Günaydın sevgili arkadaşlarım. Bugün sevgililer günü. Sevgilisi olan var, olmayan var. Olan belki o kadar mutlu değil. Olmayan da belki o kadar mutsuz değil. Yani böyle ön yargılarla bazı günleri aslında fazlasıyla anlamlandırıyoruz. Üzerlerine fazla anlam yüklüyoruz. Kimin ne yaşadığı, ne yaşayacağı hiç belli değil. Önemli olan, en önemli şey aslında bence insanın kendisiyle ne yaşadığı, kendisini ne kadar sevdiği, kendisiyle ne kadar barışık olduğu, kendi kendine kaldığında ilk önce kendini ne kadar sevdiği ki bu her koşulda mümkün olabilir. Hepimizin bir sürü eksiği, fazlası, farklılığı var neticede. Bana göre eksik, size göre fazla, size göre fazla, bana göre eksik. Hepimiz milyonlarca parametreden etkilenen koşullarda yaşıyoruz. Onun için standartlar, belli böyle aynılaştırmalar hiç mümkün değil. Her ne yaşıyorsanız çok çok huzurla yaşayın, iç huzurunuzla yaşayın. Sizin olsun, benim diye severek, benimseyerek yaşayın. Onu yakalamaya çalışın ve bugünler sadece aslında bu konuların üzerinde konuşmaya, biraz daha fazla düşünmeye vesile diye ben algılıyorum ve hep öyle davranıyorum. Onun için bugün sevgiyi konuşma, bugün sevgiyi düşünme günü. Bol bol düşünün. Hep olumlu düşünün. Hep onu kendinize çağırın, siz ona gidin. Hayatınız sevgiden ne anlıyorsanız onunla dolu olsun. Gözleriniz hep en olumsuz zamanda bile gülümseyecek bir şeyler hatırlasın. Onun daha da fazlasını elde etmeye koşsun. Ben kendimi seviyorum. Kendimle barışıkım. İyiyiz böyle Ufuk'la. Fütürist Ufuk'la da. İşte sizin iş arkadaşınız Ufuk'la da, anne Ufuk'la da, eş Ufuk'la da. Hepsinde belli falsolarım, belli iyi taraflarım var. İyiyim böyle ama şunu çok içtenlikle söylüyorum. O yüzden böyle bir mesajla size seslenmek istedim. Sizi çok seviyorum gerçekten. İnşallah hayatınız hep sevgiyle ve hep sizi sayan, size değer veren insanlarla dolu olsun. Onu doldurmaya çalışın. Sevgililer gününü ne anlıyorsanız, ne yaşıyorsanız güzel geçirin. Hep bütün ömrünüze yayın. Sizi çok seven birisiyle çalıştığınızı hatırlayın diye bunu göndermek istedim. Günaydın, iyi sabahlar. Sizin için süslendim. Çok da neşeyle bunu keyifle yaptım. Hepinize bütün sevgilerimi yolluyorum. Yanıma da dekor olarak nergis aldım. Çok severim. Mis gibi kokuyor. Güzel bir müzik. Ve sizler varsınız. İyi ki varsınız. Hepinizi çok öpüyorum. Sımsıcak sarılıyorum. Sımsıkı sarılıyorum.